Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag.
Arkadaşlar ben Silivri'ye geri döndüm. Vlog tarzda çekeceğim. Bugün belki bir parti koyarım. Kuzenimin doğum günü var. Ona gidiyoruz. Ona şöyle bir kitap hediye edeceğim. Şimdi bir şeyler alacağım. Onun evine doğru gidiyorum. Belki kısa bir vlog ve Instagram'a bir şey atabilirim, bilmiyorum. Şimdilik görüşürüz. Biz şu an hazırlandık.
Heh.
Elif'in şişmana bak.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar mı?
Geliyorlar mı? O, o kim kız? Ha yok, başka biri.
<laughs> Başka bir şuraya bak şuraya.
Ama kapalıydı.
Bir selam ver.
Elif, iyi ki doğdun. Bu tiple bile bak senin için ne haldeyim. Her şey senin için. Bu şey mi olacak? Elif'e sürpriz doğum günü vlog.
Aynen. Aynen. Sen hala bekliyorsun.
Neredesin Elif ya? Bak senin için neler yaptık. Emre'nin ne dediği belli değil. <laughs> Nisanur arayamıyorum. Bunları izleyince sonra çok güleceksin eminim. Ama everything for you baby. Neredesiniz acaba şu an?
Kışın demlerinde burada olmak da.
Neredesiniz? Emre diyor ki denizden geliyoruz. Sonra demiş ki bana bak ne demiş. Bakkaldan sağa dönünce demir siyah kapı var ya ileride, orada hadi bay bay. Tamam Emre. Haklısın bro.
Bak annen anladı Emre'yi.
İyi ki doğdun Elif.
Ki doğdun Elif.
İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Elif.
Elif.
Onu yapamadım ama.
Bravo!
Teşekkür ederim. Anladın mı kız doğru?
Hayır yok ama gerçekten anlamadım.
Vallahi. Helal olsun size gerçekten.
Nisanur da biliyor muydu?
Evet.
Evet, tabii sabahtan.
Vay çakal.
Hadi gelin içeri.
Şunu da üfle alabinkini.
Hadi gelin içeri. Ben de Elif bir şeye yaz kırmızı hazırladığını bilmiyordum. Ben de öylesine söylüyorum. Bilmiyordum, ben de şimdi öğrendim. Hadi gel pastayı keselim falan diyorum ben de. Bir daha. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Doğdun Elif. İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Elif.
Foto. Foto, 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 foto.
Evet, fotolar şimdi.
Hadi.
Pastaya koyayım değil mi? İkisi de mum olur.
Bence evet ya, evet evet.
Sızca gelip benden kitap istedi. Hem de odam bu haldeyken arkadaşlar.
Ee, affedersiniz ama sizde hilekar var mı acaba?
<laughs> Şurada bir yerde var.
Ha, şurada bir yerde.
<laughs> Aynen şurada.
Ne kadar yardımcı bir, yardımsever bir insansınız, bir çalışansınız.
Oraya giremezsin şu an.
Siz verseniz,
Şu an tadilattayım ben. Niye sen beni geldin burada şimdi kitapları soruyorsun ben sana?
siz verseniz olmaz mı?
Ben sana dün randevu verdim. Dedim ki yarın gelirseniz sevinirim diye dün size randevu vermiştim.
Tamam, yarın geldim işte, yarın bugün. Bugün yarın. Şimdi lütfen rica ediyorum. Nerede ben göremedim. Siz gördünüz de ben göremedim.
Ben koyduğum için görebilirim. Çok normal bir şey bu.
Arkadaşım yerini söyle.
Dur bir dakika. Şimdi burası kısmı ki ama oraya nasıl gireceğim?